Bugün size odamı tanıtacağım. En sevdiğim şeyleri de. Bu benim katım şu an. Bunlar malzemelerim. Okula hazırlık yapıyoruz. Ve burada da başka şey eşyalarımız var. Uno kartları. Bu da başka bir oyun. Kumandalı araba gibi kutu oyunları, resimler var. Burada ise, ise benim eşyalarım var. Bu da benim dolabım mesela. Şu nereden geldiyse. Evet. Bunlar var. Burada da bir sürü kart var. Şu topu da çekeyim. Evet, burada kale var. Burada milyonlarca Lego var. Burada futbol topu var. İkizimin. Gol atalım. Ve burada Butçi diye yılanım var. Üst katımda milyonlarca da peluş var. Çoğu. Burada bir tane kavga yapıyor. Burada Legolar var. Gördüğünüz gibi. Durun. Hemen burada da var. Messi var. Şöyle. Şu da oyuncak var. İsmini unuttum. Akedo'ydu. Bu da benim Legolarım var ama koydum. Yani yerini değiştirdim. Burada da başka puzzle'lar gibi kutu, yani oyunlar var. Burada da var. Ve burada tablet kılıf. Burada da var. Ve burada birçok Efe'nin malzemesi var. Şu da yırtık bir su kışım. Misketler. Ve burası da var. Ve burada milyonlarca kitabımız var. Şöyle üstten hiç bahsetmiyorum. Şurada da var. Burası da bizim balkonumuz. Ha, her yerde olmalı. Bakın bu dolabımızın içi. Yani çok dolu. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Çok büyük bir dolap. Hatta burada da bir sürü malzeme var. Kutular var milyonlarca. İki kutu arabamız var. Burası da balkon. Hı, böyle. Daha da burada dolaplarımız da var. Bir sürü. Şöyle böyle kıyafetlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada da var.
İşte böyle kıyafetler. Yığınık. Bu da son dolap. Bu kadar. Bir sürü çorap var. Bye bye. Odamı tanıttım sizlerle. Şimdi bay bay. Görüşürüz.